Saygıdeğer arkadaşlarım, biz bu Tayyipgilleri nasıl tanımladık? Amerikan yapımı, Amerikan kuklası, çıkar amaçlı, mafyatik bir suç örgütüdür dedik arkadaşlar. Hatay Milletvekili Fuat Geçen'in şu videosunu bir izleyelim. 2002 ila 2006 yılları arasında Tayyipgillerden milletvekilliği yapmış bu. Sonrasında ise ya bizim hırsızlıklarımızı, yolsuzluklarımızı, vurgunlarımızı, soygunlarımızı niye dile getiriyorsun? Niye rahatsızlık duyuyorsun bunlardan? Biz bu işin örgütüyüz. Biz hırsızlık örgütüyüz ya demişler ve ihraç etmişler bu vatandaşı arkadaşlar.
Adalet Kalkınma Partisi bu yaptıklarını yolsuzluk olarak görmüyor. İşin sıkıntısı burada başlıyor. Ne olarak görüyor? Biz paraya pula çok sahip olmalıyız. Çünkü biz çok özeliz ve çok baskı altındayız. Yıllardır baskı altındaydık. Dolayısıyla paranın gücüyle biz kendimizi ayakta tutacağız. Bir takım çevreleri bununla sindireceğiz. Dolayısıyla burada haram denilen bir şey yok. Gerektiği kadar ilgi gösterilip tedbir alınmadığı gibi şöyle bir dışlama psikolojisi de işlemeye başladı. Ya bunları niye dile getiriyorsunuz? Bizde bir şey yok, biz temiziz. Daha sonra bunları bilgi ve belgelerle paylaşmaya çalıştım ama yine parti içerisinde kalmak kaydıyla. İhalelerdeki hususlukları ortaya koydum. Bu ihaleleri alan siyasi aktörlerin bizim iktidarımızın, partimizin yöneticileri olduğunu ispata çalıştım. Belgeleriyle verdim. Fakat baktım ki bizim hırsızımız olduğu müddetçe hırsız muamelesi görmeyecek siyasi partimizde. Yani başkalarınınsa olur. Ama bizim kendi kadrolarımızsa bunu ifşa etmek, bunu suçüstü yapmak siyaset kimliğine zarar verir, partiyi yıpratır, hükümeti yıpratır psikolojisi öne çıkar. Hükümet bu konuyu kendine yönelmiş bir hareket gibi algıladı.
Ne diyor arkadaşlar? Evet, aynen bizim dediğimizi diyor arkadaşlar. Durup dinlenmeden kamu malı aşıracaklar, vuracaklar, soyacaklar, talan edecekler, yağmalayacaklar arkadaşlar. Buna bir dini kılıf geçirecekler maskelemek için. Evet, demek ki biz aynen gerçeği tespit etmişiz arkadaşlar.
Biz diyalektik, maddeci mantık ve metodumuzun ışığında olayları görür, tahlil eder, değerlendirir ve onların adı neyse aynen öylece adlandırırız arkadaşlar. Bir de halkımızın, sıradan vatandaşımızın sokak röportajında yaptığı şu konuşmayı izleyelim arkadaşlar.
O insan utanır yani oraya çıkayım manda yoğurtu, Medine hurması, kestane balı. İnsan utanır. Onları anlatmaktan insan utanır. Allah'a havale ettim onu.
Düzelteceğiz diyorlar peki. Umut veriyor mu?
Nasıl düzelecek? 20 senedir Türkiye'yi batırdı, sattı, yedi, şimdi düzelecek. Bundan sonra düzelecek.
Kendi dünyanın maaşını alıyor.
Elsa o cebe belki düzelir. Belki biraz bir umut var ama onun da elma niyeti hiç yok.
Peki erken seçim olmasını istiyor musunuz?
Hem de bugün.
Öyle mi?
Hem de bugün. O gözümün önünden gitsin, ben kanal değişirim. Televizyonu bakıyorum olmaya, bu sefer hep kapatıyorum onu. Yüzünü görmek istemiyorum ben.
Ne diyor bu sevgili bacımız da, saygıdeğer bacımız da aynen bizim ve Fuat Geçen'in dediklerini diyor değil mi arkadaşlar? Yaktılar, yıktılar, soydular, soğana çevirdiler, halkımızın kanını kuruttular ve ülkemizde insanlarımızı kuru ekmeğe, kuru soğana muhtaç hale getirdiler arkadaşlar. İşsizlik, pahalılık cehenneminde yanar, kavrulur, yakılır hale getirdiler insanlarımızı. Böylesine hayasızca soyguna, vurguna, talana can mı dayanır arkadaşlar? Olacağı sonuç buydu. Ve biz bir de hangi tespitte bulunduk arkadaşlar? Türkiye'de şu anda ikili devlet var dedik arkadaşlar. Bir, 23 yıldan bu yana durup dinlenmeden ölümcül darbeler alan ve bunun sonucunda da enkaz yığınına çevrilen laik Cumhuriyet Devleti, Kuvayi Milliye zaferimizin üzerine inşa edilen Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşlarının kurduğu laik Cumhuriyet Devleti ne yazık ki tarumar edilmiş durumda şu anda arkadaşlar.
Ordusunun tepesi, yargısı, eğitimi, dini, kültürü, medyası ele geçirilmiş durumda, yıkılmış durumda arkadaşlar. Şimdi bu konuya ilişkinde Yılmaz Özdil'in yaptığı şu konuşmayı bir izleyelim arkadaşlar.
AKP hala iktidarda oturmaya devam ediyor ama AKP döneminin hazin sonunu izliyoruz aslında. Nelerden şikayet ederek iktidara geldilerse yıllarca eleştirdikleri ne varsa ona dönüştüler. Şikayet ettikleri tüm olumsuz kavramların kendisi oldular. Yıllarca neyi kınadılarsa o kınadıklarına dönüştüler. <laughs> Asrın liderimiz mesela Bismillah iktidara gelir gelmez ne diyordu? Bu CHP var ya bu CHP. Bunların il başkanları valiydi. Bunlar nasıl demokrat? Bunların cemaziyel evvelleri işte bu diyordu. Bu cemaziyel evvel lafını da çok sever biliyorsunuz. <laughs> CHP tarihi boyunca atanmışlarla seçilmişler arasındaki farkı anlayamadı. Bunlarda demokrasi yok, demokratlık yok diyordu. Gençler bunu iyi bilin. Bunların il başkanları aynı zamanda valiydi. Bunlar diktatör ya diyordu. Sonra yıllarca neyi kınadılarsa ona dönüştüler. AKP döneminin AKP valilerini hepimiz ibretle seyrettik. Seyretmeye de devam ediyoruz. Mesela AKP milletvekilinin sünnetinde AKP amblemli pasta kesen vali gördük. Depremde insanlarımız enkaz altında can çekişirken AKP'li bakanların gözüne girmek için, şirin görünmek için kamuoyunda algı çok iyi diyen vali gördük. Makam odasına oturur oturmaz Atatürk'ün fotoğrafını indirip AKP Genel Başkanı'nın fotoğrafını asan vali gördük. 30 Ağustos resepsiyonunda 10. yıl marşı yerine AKP'nin seçim şarkısını çaldıran vali gördük. 9 Eylül resepsiyonuna katılmak yerine AKP il başkanının kızının düğününe giden vali gördük. ABD Bağımsızlık Günü kutlamalarına katılan, İsrail Milli Günü kutlamalarına katılan, Sudan Bağımsızlık Günü kutlamalarına katılan, Kuveyt Milli Günü kutlamalarına katılan ama 19 Mayıs kutlamalarına izin vermeyen, yasaklayan vali gördük. Tarikat şeyhini protokole oturtan AKP valisi gördük. CHP'nin kapatılmaması en büyük talihsizliktir diyen AKP valisi gördük. Ya AKP seçimde oy toplamak için elektriği suyu bile olmayan köylere buzdolabı, çamaşır makinesi dağıtan, valiliğinin depolarında böyle AKP pankartları, bayrakları bulunan vali gördük. AKP'nin dev tesisler olarak duyurduğu toplu açılış töreninde törenle yalak açılışı yapan vali gördük. Yalak açılışı yaptı adam törenle.
AKP'nin dev tesisi olarak mezarlık binası açılışı yapan vali gördük. Mezarlıkta törende kurdele kesti adam ya. O kadar nezih bir mekan ki insanın ölesi geliyor dedi. Bunu diyen vali gördük. İcabında sayın valim, atlayacaksın kamyonun şoför mahalline, sen gideceksin, kömürü sen dağıtacaksın lafını duyar duymaz kamyona atlayıp götüren, kendi elleriyle kömür torbası taşıyan vali gördük. Devletin valisi olması gerekirken elbette iktidarın valisi izleyen AKP valisi gördük. Devletin valisi olması gerekirken utanılacak, sıkılacak bir şey değil ya, hükümetin valisi olmaktan şeref duyarım diyen vali gördük. Böyle cila süngeri getirerek ayakkabısı tozlanan AKP bakanının ayakkabısını silmeye kalkışan vali gördük. AKP'den milletvekili aday adayı olup seçimi kazanamayınca gene vali yapılan AKP valisi gördük. AKP il başkanlığı ile birlikte Ankara'ya gidip AKP'li bakanları ziyaret eden AKP valileri gördük. AKP il başkanı ile birlikte esnaf ziyareti yapan vali gördük. AKP il başkanı ile birlikte ortak basın toplantısı düzenleyen vali gördük. Ya muhalefet partilerine miting yasağı uygulayan AKP valileri gördük. Vatandaşı AKP mitingine çağırmak için valiliğin sosyal medya hesaplarından AKP bayraklarıyla AKP klibi yayınlayan vali gördük. Seçilmiş belediye başkanlarını görevden alıp kendi atadıkları valileri o şehirlere belediye başkanı yaptılar. Nelerden şikayet ediyorlarsa ona dönüştüler. Valiyi kendi partisinden Büyükşehir Belediye Başkanı yaptı. Kendi partisinin Büyükşehir Belediye Başkanı götürüp vali yaptı. Yıllarca neyi kınadılarsa ona dönüştü. Yıllarca eleştirdikleri ne varsa bizatihi o oldular. Demokrasi adına ibret verici sonlarını izliyoruz.
Ne diyor? AKP'nin valileri bütünüyle AKP ile kaynaşmış durumdadırlar diyor arkadaşlar. Etle tırnak gibi kaynaşıktırlar ve artık sadece AKP'yi savunuyorlar diyor. Bu neyi gösteriyor? Tayyipgillerin ikinci devletini gösteriyor arkadaşlar. Tayyipgiller, orta çağcı, faşist din devletini gösteriyor. Onun oluşturulduğunu, onun varlığını gösteriyor Türkiye'de arkadaşlar.
İşte bu valiler, işte bu İmamın oğlu Ekrem'i, CHP'li belediye başkanlarını ve ne yazık ki yüreğim sızlayarak izlediğim genç yavrularımızın işkenceler altında gözaltına alınarak tutuklandığı görüntüler hep ikinci devletin varlığını netçe ortaya koyuyor arkadaşlar. Demek ki bu işleri yapan yargı Mustafa Kemal'lerin, İnönülerin kurduğu laik cumhuriyet yargısı olmaktan çıkmış. Bu yargı bütünüyle Tayyipgiller, orta çağcı faşistin devletinin yargısına dönüşmüş arkadaşlar. Demek ki ikinci devlet ordunun tepesini tutarak orduyu kendi yörüngesine çekmiş durumda. Yargıyı tutarak kendi yargısını oluşturmuş durumda. Polislerini, emniyet güçlerini tutarak onları kendi devletinin güvenlikçisi haline getirmiş durumda arkadaşlar. Ve medyayı bütünüyle ele geçirme teşebbüsünde şimdi de. Zaten %95'i emri altında da diğer kalan %5'ini de eline geçirme için saldırıda bulunuyor arkadaşlar. Demek ki bizim tespitlerimiz açık, kesin, net arkadaşlar. Yılmaz Özdil o valilerin AKP ile iç içe geçtiklerini görüyor ama Türkiye'de ikili bir devletin varlığını göremiyor. Görmek için diyalektik, maddeci, metot ve mantık gerekir. Bilim ve bilinç gerekir arkadaşlar. Yılmaz Özdil göremiyor da yeni CHP'nin şefleri görebiliyor mu? Hayır. Zerre miktarda göremiyorlar arkadaşlar. Onlar yukarıda izlemiş olduğumuz videoda Karadenizli kardeşimizin yaptığı tespitleri bile yapabilmiş durumda değiller. O kardeşimizin gördüğünü bile görebilmiş durumda değiller arkadaşlar. Böylesine zavallı işte bunlar.
Ne dersiniz? İşte o yüzden Tayyip bütün hırsızlıklarına, bütün yolsuzluklarına, bütün kanunsuzluklarına, bütün ihanetlerine rağmen 23 yıldan bu yana ihanetini, zulmünü, vurgununu, soygununu, hırsızlığını sürdürebiliyor arkadaşlar. Ve hala %30 oranında oy alabiliyor arkadaşlar. İşte ülkemizin durumu bu. Bu ikili devleti göremedik miydi? Olayları kavrayamamış oluruz. Olayların sadece kabuğunu kemirmekle vakit geçirmiş oluruz. Olayların muhtevasını, içeriğini, özünü anlayamamış, kavrayamamış, ona akıl erdirememiş oluruz arkadaşlar. Saygıdeğer halkımız, işte bugün de size bu gerçekleri daha önce de defalarca anlatmış olmamıza rağmen bir kez daha vurgulayalım istedik. Kalın sağlıcakla.